Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle bu hafta kampta kullanmış olduğum şişme çadırı tanıtmak istiyorum. Tecrübelerimi, eksi yönlerini, artı yönleri nelerdir onları paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu şişme çadırı ben geçen sene yaza girerken almıştım. E, fiyatı makuldü, kampanyada indirimden aldım. E, şu anki fiyatı biraz yüksek. Yani şu zamanda elli bin ile yetmiş bin T L arası gibi bir e, fiyat var. Bundan önce ben de e, sizlerle paylaşacağım. Resimde, görselde şu an paylaşacağım. altı metrekare olan şişme çadır vardı. Bu şişme çadırla ilgili e, kullandım ama biz dört kişilik bir aile olduğumuz için biliyorsunuz bir kızım bir oğlum çocuğum var. E, ufak gelmeye başladığı için altı metrekare olan çadırımı seviyordum. Gerçekten severek sattım. Alan arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. E, yenisini olan e, on dört metre olan çadırımı aldım. E, oğlumla beraber sizlere çadırı tanıtmaya geldik. Oğlum da yanımda. Furkancığım gelir misin sen de oğlum? Al sandalyeni gel. Al sandalyeni. Ver bana. Gel böyle. Gel otur yanıma. Ee, oğlum da kamp yapmayı çok seviyor. Beraber kamplara gidiyoruz. Yaz kampı, kış kampı olsun. O yüzden e, çadırımı seçerken de dört mevsim olarak seçtim. Çadırımız dört mevsim olup e, kışın da kullandım. Yazın da kullandım. Çadırım e, sobalı, soba çıkışı var. Ayrıca soba kuruyoruz içine, odun sobası. Kışın kar kampları çok güzel oluyor. E, şimdi çadır alacak arkadaşlar şöyle bazen düşünebilirler. Acaba ne kadar sıcağa dayanabiliyor, ne kadar soğukta kalabilirim. Bu tarz şeylerin e, kamp yapan arkadaşların, kampı seven arkadaşların illaki kafasında soru işaretler vardır. Ben çadırımı aldım, memnunum. Benim için yeterli. İç hacmi olsun, büyüklüğü olsun gerçekten yeterli. Çadırım uzunlamasına dört yirmi, yanlamasına üç yirmi. Yani toplamda on üç buçuk on dört metrekare bir büyüklüğe, hacme sahip. iki yirmi yüksekliğinde boya sahip. İçinde asla ve asla eğilme gibi bir söz konusu olmuyor. Çünkü bu çadırların üçgen şeklinde olan daha alçak olanları vardı. Onlar da e, bir yerden sonra tavan alçaldığı için sorun oluyor. O yüzden bu şekilde ben çadırımı yüksek tercih ettim. E, çadırımın yakından size tanıtımını da göstereceğim. İçini göstereceğim. Pencere büyüklüğünü. E, normalde Çadırı alan sitelerde e, özelliklerinde eksi kırka kadar dayandığını e, söylüyor. Eksi kırk olur mu <laughs> şahsen bilemiyorum. Hiç o kadar e, soğukla, e, o kadar soğuk bir kamp yaşamadım. Tabii ki eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi onlara kadar gördüm. Su geçirmezlik konusunda şöyle anlatayım. E, su geçirmezlikte hiçbir şekilde de sorun yaşamadım. Ne dikişlerden olsun, e, ne bir başka bir yerden olsun, hiç asla e, su alma gibi vesaire söz konusu olmadı. Yani alt tabandan da üstünden de hiçbir şekilde bir e, kaçak vesaire olmadı. Çadırımız polyester kumaştan üretilme, suya dayanıklı. Büyük aileler için çok ideal bir çadır. Yani tabii ki başka firmaların, başka yer şeylerin, başka firmaların bu şekilde çok benzer e, çadırları var. Bu çadırlar genellikle tabii ki yurt dışı, yurt dışından geldiği için e, bu tarz gelen çadırların hepsi yurt dışından üretilerek bu tarafa geliyor. Türkiye'ye giriş oluyor. Buradaki platformlarda satış oluyor. E, Furkancığım, kamp yapmayı seviyor musun?
Evet baba.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Kardeşin de seviyor değil mi?
Evet.
Kardeşi var Buğlem, kız. Bir kızımız daha var. Ee, o da kamp yapmayı çok seviyor. O da çok gelmek istedi ama e, malum havada bir yandan atıştırıyor. Yani yağmur yağdı yağacak. Siz de bu şekilde e, tanıtma istedim. Müsait bir yer. Çadırımı kurdum ama e, tabii çadırım <laughs> baya baya büyük olduğu için neredeyse sığmayacak duruma geldi. E, hadi çadır tanıtımına geçelim. Yakından size hepsini göstereyim. Evet, e, çadırımı şimdi arkadan bu şekilde anlatacağım size. Çadırım dediğim gibi şu şekilde e, dört yirmiye üç yirmi. E, eski çadırımda kapı kısmı biraz dardı. Bunda çok çok geniş. Yani nereden baksan altmış beş yetmiş santim bir büyüklük e, söz konusu. Bu da eşyalarımı taşırken, giriş çıkış yaparken bana çok e, rahatlık sağlıyor. E, şöyle yandan geçeceğim ama ne taraftan geçeyim? Şöyle. Hemen size geçiyorum. E, çadırımda toplamda iki bu tarafta, iki yan tarafta ve arkada bir tane olmak üzere toplamda beş tane e, pencerem var. Penceremin büyüklüklerinin hepsi standart büyüklüklerde. Şu şekilde yanlardan fermuarı var. Şöyle göstereyim size. Şu taraftan da açayım.
Evet, açtım. Ee, pencerenin büyüklüğü bu şekilde. Çok büyük ve çok ferah. Yani yazın hava alması vesairesi gerçekten mükemmel. dört bir camı şey dört pardon beş bir camı birden açtığınızda e, çok güzel bir ferahlık sunuyor. Ayrıyetten ben şöyle yaptım. Benim önceki aldığım bir çadır vardı. Şu çadırın arka kısmı şurası komple, şu an sineklik var. Şurası komple e, şeffaftı. Şeffaf cam uygulaması yapmışlardı. E, belli bir kusurdan dolayı ben bunu iade etmek zorunda kaldım. Ama şöyle ki e, bu çadırı aldığımda dört bir camın hepsi sineklik vardı. Ben de şu şekilde yaptım kendim. E, bej rengi bir cırt alarak şöyle göstereyim. Cırt alarak kendim buralarına dikiş yaptım şu şekilde dört bir tarafına. Beş pencereye de. Kış kampları için bu şekilde ben e, şeffaf cam yapıp kışın e, kampımda yağmur yağarken, kar yağarken bu şekilde içeride keyfimi süreceğim. Çok mükemmel olacağını e, inanıyorum. Biraz kendimce yapmaya çalışıyorum. E, çünkü her yer çadır dikimi yapmıyor. Çadırla pek uğraşmak istemiyorlar. O yüzden bu şekilde bir şey yaptım ben. E, yanlarda her birinde gerdirme ipleri var bu şekilde. Gerdirme iplerinden direktman gerdirebiliyorsun. Çünkü bazen e, hava rüzgarlı olabiliyor. E, çadır şişme olduğu için yerlere kazık çakmazsan çadır illaki uçma riski var. O yüzden gerdirme iplerini her yere koymuşlar. Dışı bu şekilde. E, şu an içine geçeceğim. Ha bir de şunu göstereyim. Her iki tarafta da şu şekilde şuralarda havalandırma delikleri var. Şu şekilde havalandırmak için buraya da cırt koymuşlar. Şu şekilde. Burada da sineklik var. Hiçbir şekilde bir şey girmesi imkansız. Buralardan bunu bu şekilde şöyle yaparak havalandırma oluyor. Ee, ön tarafında da aynı şekilde mevcut. Bu arada zeytinler de olmaya başlamış. Çok güzel gözüküyor değil mi? Evet, geçelim bu tarafa. Ön taraflarında da beş pencere dedim ama ön taraflarında da şu şekil yanlarda ayrıyetten penceresi mevcut. Şunları da göstereyim atlamadan. Şu şekilde burada da penceresi mevcut. Aynı tarafta da aynı şekilde var. Havalandırması yine bu tarafta var. Güzel bir çadır. Ben çadırımı seviyorum. Sineklik yazın ee, kapıyı açtığınızda sinekliğin fermuarını çekip de direktman sineklikle bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hadi gelin içine geçelim.
Arkadaşlar çadırımın içi e, bu şekilde. Şimdi size çadırın içini tanıtacağım. Dediğim gibi toplamda on üç buçuk on dört metrekare bir alana sahip. E, ben düzenimi nasıl yapıyorum? E, çadırımın yatağını buraya koyuyorum. Yatağım burada, çocukların yatağı burada. Mutfağımı bu şekilde buraya yapıyorum. Baca kısmında bu tarafta, baca çıkışını size göstereceğim. Baca çıkışı da burada. Yanmaz kumaştan yapılmış. Yani aklınıza bir soru işareti kalmasın, çadırım yanar mı vesaire. E, kolonlar şişme. E, ben hiçbir sorun yaşamadım. Şişme, herhangi bir hava kaçağı vesaire, patlama söz konusu asla değil. Yani bazen insanlarda şu oluyor, e, diyor ki e, şişme patlar mı? E, sonuçta ormandasın, diken girebilir, çalı girebilir. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, yani bu dışarıdan görüldüğü gibi ince bir malzeme değil. Yani balon değil, öyle söyleyeyim. Yani malzemesi gerçekten kalın, kolay kolay böyle bıçak, çatal vesaire bir şey sokmadığın sürece patlatma gibi ihtimali çok zor. Yani e, aklınıza soru işareti kalmasın. Çadırımızda iki adet, e, bu tarafa açtım, bu tarafa açmadım. Biraz güneş var. Çadırımızda iki adet sunroof var. Sunroofları açtığımızda, mesela benim yatağım burada. Ben gece açtığımda yatarken gökyüzünün yıldızlarını bakabiliyorum, seyredebiliyorum. Çok keyifli bir şey oldu. Çok keyifli yani. Ee, yağmur yağarken bakabiliyorsun. Ee, yani güzel yapmışlar. Bu sabit, burası açılmıyor. İki taraf açılmıyor. Ee, ondan sonra şöyle anlatayım. Ee, iki tane kancamız var. Bunları da e, kamp lambalarını e, ne bileyim farklı bir şeyler asmak için şurada ve şurada iki tane e, kanca yapmışlar. Ben tabi lambalarımı asıyorum. Bir adet burada cepçik mevcut. Burada telefon, tabletlerinizi, cüzdanınızı, arabanın anahtarınızı buraya her şeyi koyabilirsiniz. Aynı şekilde karşı tarafta da burada bir şekilde e, şu şekilde burada da bir tane cep var. Koyabilirsiniz. Şu şekilde buraları cırtlı. İsterseniz açarak içindeki şu kolon, kiriş dediğimiz kısımları sökebilirsiniz. Yani ben çok çadırı yıkama taraftarı değilim. Çünkü çadırı yıkadığınızda üstündeki o su itici maddesi, e, nasıl anlatayım? Bunların kumaşların üstünde polyester de olsa belli bir e, kimyasal madde var. Yağmur yağdığında su itme özelliği var. Su ittiği için de su almıyor. Zaten dikiş yerlerinde şu kısımlarda evet dikiş var ama su geçirmemek için üstüne bant, şeffaf bant var. Yani işlemişler. Asla buralardan su alma yapmıyor.
Bu şekilde valf girişini ilkte göstermedim ama şişirme valfi burada. Dışarıdan müdahale edebiliyorsunuz. Bu şekilde buradan şişiriyorsunuz. Buradan isterseniz havasını indirebiliyorsun. İndirmesi basit. Buradan vanayı açıyorsun. Bütün hava boşaltığında çadır kendini zaten aşağıya indirmiş oluyor. Alt taban kumaşı da az önceki e, anlatımda da söyledim. Bu da su geçirmez bir kumaş olduğu için iç altında ne kadar yağmur yağsa da su olsa da asla ve asla içeri su almıyor. Arkadaşlar <clears throat> bacanın çıkışı olduğu e, bacayı kurduğumda e, bacaya çıkarttığım kısım şu şekilde. Şurası yanmaz kumaş, alev almaz kumaş diye de geçiyor. Tabi bu e, şöyle dışarıda bunun ayrıyetten kapağı var. Yanları yine cırtlı. Kapattığımda, yazın kullanmadığımda vesaire e, kullanmadığımda herhangi bir haşere, böcek vesaire girmesi e, imkansız. Şu şekilde yeri de buraya kuruyorum. Tabi bunu kurarken bu şekilde yere direkt sobayı koymuyorum. Altında ekstradan yanmaz kumaş var. Yanmaz kumaşı yaydıktan sonra baca çıkışını buradan veriyorum. Bu şekilde. Yani herhangi bir kafanızda soru işareti kalmasın. Şu şekilde zaten siyahlıktan belli. Şu zaten kapalı. Dışarıdan şu an kapalı olduğu için. Ee, arkadaşlar şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu çadır tanıtımını kesinlikle yanlış anlamayın. Yani insanlar, e, sevdiklerimiz arkadaşlar, beni takip eden takipçilerim veya videoyu izleyecek arkadaşlar. Yani sadece o kadar para veriliyor ve verdiğiniz paralar e, az bir paralar değil. Yani dediğim gibi şu an piyasası altmış yetmiş bin liradan bahsediyorum. Para vereceksiniz, insan ister istemez e, bir araştırma içine giriyor. E, nasıl, su alıyor mu, kullanımı nasıl vesaire. Ben de sizleri kendi tecrübelerime dayanaraktan e, üç beş bir şeyler aktarmak istedim. Yani alan arkadaşlar e, evet gerçekten bunu kullanan var, memnun. Yani bunları e, siz üzülmeyin diye, yanlış çadırlar almayın diye sizi tanıtmak istedim. E, şunu atladım. Çadırımızı şişirirken şu şekilde kutunun içinde e, aldığımızda şu şekilde bir pompa geliyor. Tabi isterseniz elektrikli pompalar falan da var. Bir önceki videomda tanıttığım elektrikli pompa var. E, bu pompa kutunun içinde geliyor. Şuradan e, az önceki göstermiş olduğum hava girişinden bunu takaraktan böyle bu şekilde pompalayarak bir e, yedi sekiz dakika bilemedin on dakikada bir e, çadırı ayağa kalkıyor. E, elektrikli çıkan pompalar da var. Çok e, yani üşenen arkadaşlar varsa e, bu şekilde elektrikli pompada kullanabilirler.
Yani sizlere ne kadar faydalı olabildim, ne kadar konuyu aktarabildim bilmiyorum ama e, şunu anlatmaya çalıştım. Ben çadırımdan memnunum. E, uzun soluklu kullanacağım bu çadırı. Videolarımda, içerik e, ürettiğim videolarda e, bu çadırı da e, çok göreceğiz. E, ayrıyetten benim başka bir çadırım daha var. O şişme değil. Onu çok kullanmıyorum. E, o da on metrekare bir çadırım var. Size faydalı olabildiysem ne ala. E, beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir kafanızda soru işareti varsa, e, sormak istediğiniz sorular varsa, e, nasıldır, nedir, nereden satın alabilirim, e, nasıldır, ne olursa olsun her konuda size yardımcı olmaya hazırım. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.